Ne arıyorsun?
Misafirimizin ortalarda olmadığını görüyorum. Böylesi daha iyi. Eve gelince ilk gördüğüm kişi o değil. Peki nerede, odasında mı?
Hayır abi, dışarı çıktı.
Evet Ayhan, söyle.
Ah, abi, senin kardeşin olduğum için gurur duyuyorum. Bir kez daha ne kadar iyi kalpli olduğunu gösterdin.
Ayhan, saçmalığı kes ve şimdi beni iyi dinle. Ne kadar insan olacağını bilmediğim için fazla fazla gönderdim. Sen de bir kontrol et. Özellikle de paketlemeleri. Aceleyle gönderdiğim için kontrol etmeye fırsatım olmadı.
Merak etme abi. <laughs> O kadarını da ben yaparım.
Yeter artık. Biz gidiyoruz. Senin hatrına bu evliliği kabul ettim. Yoksa İmran'a bir sürü teklif geliyordu. Fazla konuşmak istemiyorum artık, tamam mı? Size fazla bir iyiliğimin dokunduğunu söyleyemem. Ama bana hakaret etmenizi gerektirecek bir şeydi yapmadığımı düşünüyorum. Buna daha fazla dayanamayacağım.
Hakaret mi? Hasene, kim sana hakaret etti? Söylesene.
Olanı oldu ve bitti.
Hasene, ama bunlar sana aldığımız kıyafetler.
Peki bu ne o zaman? İnsan fiyatları değil, hediyenin ardındaki duyguları görmeye çalışır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.